Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, uzun zamandır yoktum. Bayağıdır yoktum hatta. En son C G'yi sattık. C G'yi sattıktan sonra yeni bir makine aldık. Yeni makinemiz Mondial Drift yüz yirmi beşlik. Lan birileri geçerken utanıyorum. Millet geçince yanımdan utanıyorum. Yeni makinemiz bu arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin inşallah hiçbirimize, hiçbir motorcuya. Artık videoları bu canavarla çekeceğiz. Bakalım. Şimdi motorun üstüne geçelim. Birkaç işimiz var, onları halledeceğiz. Motoru daha sonra detaylı sizinle birlikte inceleriz. Hadi devam edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zincirimizi yaptırdık. Ee, şimdi biraz dolaşalım dedik. Dolaşacağız ama bu telefon nereyi çekiyor? Şöyle alırsak birazcık daha iyi olabilir. Evet. Bugün arkadaşlar uzun zamandır motovlog çekmiyordum. Ee, C G'yi sattık. C G'yi satıp drift aldık. Motorum iki bin on sekiz model, iki bin on dokuz trafiğe çıkışlı Mondial M H Drift yüz yirmi beş. yüz yirmi beş C C güzel, yani beni üzmüyor. C G'den inip de Mondial'e bindiğim zaman resmen gençleştim bak. Gerçekten abi. Yani niye böyle bir şey yaptın ben anlamadım. Ayıp. Ayıp yani, biz de aracız. Biz de Allah'ın bir kuluyuz. Biz de insanız. Biraz bakın abi ya. Şuna ben bakmıyorum. Ama ben kafamı döndürüp yani on saniyede bir şu hareketi yapıyorum. En arkaya kadar dönüp bakıyorum. Sağ aynamdan zaten görüyorum. Siz de bakın biraz. Dediğim gibi arkadaşlar nerede kalmıştık? Ee, C G'yi sattık. C G'yi sattıktan sonra birazcık durduk. Yani motoru aldım ben. altı yüz altı yüz elli kilometredir driftle birlikteyim zaten. Ama, e, birazcık daha yapım aşamaları vardı. Onları çekmedim. Çekemedim diyelim. E, onun dışında kozmetik olarak biraz sıkıntılıydı. Onu biraz halletmeye çalıştık. Ön çamurluğu, işte koruma demiri falan boyandı. Yan kapakları boyandı. Stickerlar yapıştı falan filan derken motor bitti. Ee, tek kalan şey arka fren balatası değişecek. Arka fren balatası dışında çok şükür şu an hiçbir sorunu, hiçbir sıkıntısı yok. Ee, arka frene basmıyor. Bassam da durmuyor. Dursa da gitmiyor. Bir şeyler oluyor. Şuradan aralardan şöyle biz kaçalım, kaçabildiğimiz kadar. Ee, kaçabildiğimiz kadar kaçalırsak.
Şuradan da şöyle, evet. Ee, orada ışıkta beklememek için böyle bir şey yaptım. Çünkü oranın ışığı bayağı uzun ve yol dar, iki şerit olunca genelde ön tarafa kadar çıkamıyor motorlar. O yüzden ben de böyle bir taktik uyguladım. Dediğim gibi drift'i aldık. Ee, birazcık driftle zaman geçirdik. Motora alıştık. Hani şimdi C G'den inip drifte binince de şey oldum böyle, ne oluyor lan oldum, böyle değişik bir şeyler oldu. Drift güzel. Ee, C G'ye göre birazcık daha fazla yakıyor. Ama en azından beni üzmüyor, beni kırmıyor. Ee, arka fren balatasını da değiştirdikten sonra her şey çok daha güzel olacak, inanıyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de var. Ee, ben en son Falcon'a yakıt aldığımda yakıt yirmi lira falandı. E, buna şimdi yakıt aldım yüz lira. üç litre alabildim. Garip bir şekilde yakıt harbi pahalandı. Harbi felaket bir durumda. Ee, herkese açık toplumsal bir alanda da bu görüşümü belli etmek istemiyorum ama garip şeyler oluyor. Garip şeyler dönüyor. Ben günde elli lira şuna yakıt alıyorum. Hiçbir yola gitmememe rağmen. Teyzem, teyzem. Yani günde elli lira gerçekten iyi para. elli liraya çok da bir yere gitmiyorum, yedeğe düşüyor. elli alıyorum, çok da bir yere gitmiyorum, yedeğe düşüyor. Yedek, yedek, yedek. Artık sürekli yedekte kullanmaya başladım. Ee, bu arada hep elli liralık alan kişilerden biri de bendim. Ama artık kurtarmıyor maalesef. Hani sürekli elli liralık alayım devri bitmiş. Artık sürekli elli liralık alayım değil de yüz liralık alayım devri başladı. Ben hep yüz liralık alıyorum abi. yüz liraya depo doldurduğumuz günlerden yüz liraya üç litre bile yakıt alamadığımız günlere senin ben yapacağın işin. Yani nereden nereye arkadaşlar, siz düşünün. Ee, otobüs <laughs> abi önüme kırınca ben biraz ona sinirlendim galiba. Bak buralarda mucur falan kaymayak, düşmeyek, hiç gerek yok öyle şeylere. Videoya çekmeye devam ediyor galiba. Bilmiyorum, şurada ışıklarda bakarız. Dolgu ışığını açtım, çekmesi lazım şu an ama dediğim gibi bazen şey olmuyor. Ne bileyim, olmuyor işte, olmayınca olmuyor. Ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı. Polis abiler de orada bizi bekliyorlar. Şuradan bir bakalım videoya hemen. Video devam ki.
Güzel. Video çekiyorsa sıkıntı yok. Video çekmiyorsa büyük sıkıntı. Çünkü boşa gitmesini istemiyorum. Bu videoyu onuncu deneyişim falan arkadaşlar. Ne zaman ben başlatsam böyle bir yere gidiyorum, konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Daha sonra bir bakıyorum video üç saniye sonra koyduğum anda kapanmış falan filan. Hoşuma gitmiyor öyle işler. Yani bir oluyor, iki oluyor. Üçüncüye benim de hevesim kalmıyor. Hevesim kursağımda kalıyor. Bir şeyler oluyor. Yani sevmiyorum abi. Ben öyle işleri sevmiyorum. Hiç hoş değil. Motordan ses geliyor sandım da gelmiyormuş. Devam edebiliriz. Mondial drift falan filan, yakıt. Gündemde başka ne var abi? Kerimcan uçaktan Amerika'ya alınmamış. İşte ne bileyim, Motolitik abim devam ediyor videolarına falan. Motolitik abimi izleyerek, sevip severek izliyoruz. Motolitik abim harbiden iyi. Bu çocuklar da yine burada yüzüyor. Bunlar zaten hep burada yüzüyor. Bunların başka bir şey yaptığı yok arkadaşlar. Sıcaktan bunalan kardeşlerimiz burada yüzüyorlar, yüzüyorlar. Sonra bir daha yüzüyorlar. Onlara da yazık, ayıp, günah falan filan.